Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola, eller havaya.
Bu çocuğu periler ülkesinin tümüne değişmem. Anası hizmetimde, bana düşkün, gönüllü bir kadın. Baharat kokulu Hindistan gecelerinde baş başa verir ederdi.
Tamam,
Neptün'ün sarı kumları üzerinde denizde ticaret gemilerini seyrederdi. O bazen yerinden fırlar, bir geminin ardından denize dalardı. O sırada karnında küçük prensini taşıyordu. Giden gemi
Acele etsek iyi olur. Sabahın ajderleri kanatlarıyla bulutları yırtıyor. Sabah yıldızı gün doğumunu haber veriyor. Çevredeki hayaletler bu yıldızı gördüklerinde kilise mezarlıklarına kaçışırlar. Kimi kendini öldüren ve tavşan.
Üç. İstanbul Atatürk Anadolu Lisesi.